Futbol gündeminden merhabalar. Spor Toto Süper Lig'de ilk yarı sona erecek. 2010-2011 sezonunun ilk yarısı bu hafta yapılacak maçlarla sona erecek. Bursaspor Ankara'da Gençler Birliği ile karşılaşacak cumartesi günü. Bu maçı kazandığı takdirde kendine ait puan rekorunu, ilk yarı puan rekorunu da kırmış olacak. Bursaspor, Olay Gazetesi spor yazarı Adem VURAL konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Vedat.
Kasımpaşa maçı zor da olsa geçildi, şansla da olsa geçildi ve son haftaya gelindi. Artık 34 puana sahip Bursaspor. İkinci sırada Trabzonspor'u 5 puan geriden takip etmeye devam ediyor. Ne öngörüyorsunuz? Öncelikle Bursaspor rekorunu kırabilir mi bu hafta? 34-37 olur mu? Nasıl bir maç bekliyor bizi Ankara'da Gençler Birliği karşısında?
Ben olabilir diye düşünüyorum. Geçen senenin rekorunu kıracak. Zaten bu takım sürekli kendi rekorlarını geçe geçe bir yerlere doğru gidiyor. Hep daha önceki programda da söylemiştim. Bursaspor her hafta bize yeni yeni şeyler öğretiyor aslında. Yeni yeni şeyler gösteriyor. Mesela kötü oynamamasına rağmen hani takım ruhu, ekip ruhu hep var zaten Bursaspor'da. Ama mesela Kasımpaşa maçına baktığımızda Kasımpaşa'nın daha diri, daha atletik, daha koşan, daha çok sahayı, oyunu force eden bir anlayışı var 90 dakika boyunca. Zaten maçtan sonra Yılmaz Vural'ın da futbolu kumara benzetirsek biz zarı atıyoruz. Bize hep yek geliyor ama rakiplerimize düşeş geliyor demesinin de nedeni bu aslında.
Hep yek geliyor. Kasımpaşa maçlarında böyle oluyor ama.
Evet,
Şimdi Bursaspor başka bir maçta düşeş attı mı bu yıl?
Hiç atamadı.
Atamadı.
Gerçekten atamadı ama <laughs> Kasımpaşa maçı yani Yılmaz Vural'ın söylemine uygun bir maç ama tabii orada Ertuğrul Sağlam'ın da mesela çok bana göre bir Beşiktaş maçında bu stratejiyi uygulamıştı.
Dubara, düse attık ama.
Ağır sahalarda işte forvet attı. Forvet oyuncusunu değiştirdi mesela. Gitti savunmadaki en önemli adamını gitti forvete götürdü. Kaptan Ömer Erdoğan'ı. 67-68. dakikada yaptığı bu değişiklik yani kuvvetli adama ihtiyacım var deyip kuvvetsiz iki adamı alması, Sercan'la Bataca'yı oyundan alması ya oyuna bir değer kattı. Bir de böyle bakmak lazım.
<laughs> Fizik güç olarak biraz daha üstünlüğü ele almak istedi.
Evet. Kesinlikle. Yani biz şans diye bakıyoruz ama orada bir de gözle görülür bir strateji var. Yani bir oyun oynanıyor orada. Yani teknik adam bir karar veriyor. Bu kararı vermese asla gol olmayacak. Yani bu golü bir şansa bağlıyoruz ama ben onu şöyle bir espriyle bağlamıştım. Mesela Ali Tandoğan'ın sakatlığından sonra Keçeli'nin işte devşirme sağ bek. Sol ayaklı bir sağ bek. O hiçbir zaman mesela o kötü durmadı Keçeli orada. Oynadığı bütün maçlarda zaten sahada nasıl oyun oynadığını biliyoruz biz Keçeli'nin. Hem kendi mevkiinde hem hangi mevkide oynatırsan oynat. Bütün gücünü, bütün ruhunu sahaya katan bir oyuncu. Zaten onun için Keçeli yapan özelliklerden bir tanesi o. Onun için Keçeli zaten.
Onun için vazgeçilmez oyunculardan bir tanesi. Diyelim 11'de yer bulamadığı zaman bench'te sürekli oturmasının ana nedeni bu. Yani teknik adamın vazgeçemediği önemli oyunculardan bir tanesi. Ha devşirme sol ayaklı bir oyuncu olması işte 88'de geldi mesela gol. Düşün ki sağ ayaklı bir bek olsaydı yine kale çizgisine kadar gidip köşe gönderin oralardan sağ ayağıyla bir orta yapacaktı. Hani gole şans diyoruz ya biz.
Evet.
Sağ ayakla orta yapsaydı o topa kim sıçrarsa sıçrasın ulaşamayacaktı Ömer Erdoğan. Ama top açısıyla dışarıya doğru gidecekti. Onun sol ayaklı olması, sağ ayağından topu sol ayağına alması, sol ayağı bu sefer kaleye doğru bir orta.
Kaleye doğru yaptığı orta.
Kavis direkt kaleye doğru gidiyor, dikkat et. Ha Ömer Erdoğan orada topa sıçramasa kaleci...
Zaten orta herhalde böyle yapılması lazım ortaların.
<laughs> Ya yok yok.
Kalecileri de biraz <laughs> kontrpiyede bırakıyor bu tip ortalar.
Hayır bu maç tamam yani o da ya o, yani bu tabii bu tür karlı havalarda veya işte çok yağışlı havalarda topun sekmesi ve sektikten sonraki hız almasını kesinlikle onu söylemeye çalışıyorum.
Yerden sekip gelen toplar. İşte bu maçlarda özellikle diyorum. Değil mi? Değil mi? Bu tip maçlarda böyle futbol sahalarında. Ömer Erdoğan da kalecinin görüş alanını kapatıyor tabii orada.
Orada şimdi Sercan olsaydı veya işte diyelim Bataca olsaydı ya o ceza alanı içinde bu tür bir karambol olmayacaktı veya kaleci yanılmayacaktı veya şaşırmayacaktı.
Kaleci çok rahat çıkıp alacaktı o zaman nasıl olsa vurulamayacak bu topa diye. Ömer Erdoğan'ın varlığı bile orada kaleciyi bozdu.
Yani evet golün olmasına neden oldu aslında. Yani bütün bunları üst üste koyduğun zaman çok da şans değil. Hani balık goller diyoruz biz. Bütün 3 gol de öyle atıldı.
Şansınızı da kendiniz yaratırsınız biraz.
Kesinlikle. Yani ben doğru bir strateji uyguladı diye düşünüyorum Ertuğrul Sağlam'ın ama yiğidi öldür hakkını teslim et. Kasımpaşa'da oynadığı oyunla da hakikaten hak etmiyor. Her zaman Erkan Öncel söyler bu lafı ama ben de söyleyeyim. 8 puanla ligin dibine demir atması yani Kasımpaşa için hak ettiği puanları alamama nedeni, sebebi.
Ama ilk maçlarda hakikaten çok kötü gitti Kasımpaşa. İlk maçlarda şu an oynadığı futbolu oynayamıyordu. Özellikle o ilk 5-6 hafta
Sevgili Vedat, bak son 7 haftada maçlarını inceledim. Yani mercek altına aldım. Mesela Gençler Birliği maçı. Müthiş oynadı Kasımpaşa. En az 3-4 tane gol atması lazım o maçta. 1-0 galipken 1-1 bitti o maç. Konya maçı galipken 2-2 bitti. Sivas maçı öyle. Galip geldiği maçlardan bir tanesi. Son 7 haftaya sığan maçlardan o da. Ama Galatasaray maçında mesela Galatasaray takımını yenmeyen kalmadı. Ama Kasımpaşa şanslı bir şekilde 3-0 gibi net skorla mağlup oldu. Yani biraz da bir şey var. Yani takımda ya takım oyununu iyi oynuyorlar. Çok iyi oyunu force ediyorlar. Çok gol pozisyonunu buluyorlar. Ersen Martin de bilhassa. Sancak müthiş oyunlar oynuyor. Çok bayılıyorum ben oyuncuya.
Yekta ona keza milli takıma kadar yükseldi.
Yekta öyle. Gökhan Güleç, bayıldım ben Gökhan'a. Müthiş oynadı yine. Yani bu ağır sahaya rağmen ama hak ettiklerini alamadılar. Ha Bursaspor İşte takım disiplinden kopmaması, 90 dakika boyunca Ömer Erdoğan'ın maçı çok istemesi. Bak dikkat et. Ömer Erdoğan, Hakan Şükür gibi forvette son 20 dakika hep bastı ya. Savunmaya basıyor yani, dikkat et. Bir ona gidiyor, sol beke gidiyor, sağ beke gidiyor, göbekteki oyuncuya basıyor. Bütün bunlar Bursaspor'un her hafta üstüne koya koya gittiği gibi geliyor bana. Bir yerlere gidiyor diye geliyor. Onun için Gençler Birliği maçı öncesi bu maç çok moral oldu.
Evet.
Giden maç gibi gözüken maç döndü çünkü 3 puana geldi. Dediğim gibi 5 puan fark var. Geçen sene 4 mağlubiyeti, 2 beraberliği vardı 16. haftada. Bu kez tam tersi. 4 beraberliği, 2 mağlubiyeti var. Aslında bu bile kendi içinde bir rekor. Mağlubiyet sayısı yok. Düşmüş.
37 puana ulaşırsa da Bursaspor, evet.
Kaldı ki mağlup olduğu maçlara bak. Nasıl mağlup oldu yani? Beşiktaş maçı %100 lehine sonuçlanacak bir maçtı. Ama orada işte Volkan Şen'in
Evet, kayıplara bakıyoruz. Beşiktaş maçı, Bursaspor üstün olduğu maç.
Trabzon maçı. Ya Bursaspor kendi kusurlarından, kendi hatalarından mağlup olmuş.
Belediye maçı alınabilecek bir maçtı.
Kesinlikle öyleydi belediye maçı. Hadi Şampiyonlar Ligi maçı vardı, rotasyon vardı o maçta falan ama
Bursaspor üstün durumda. Karabükspor maçı, puan kaybedilen maç. İlk yarıda 6-7 olacak bir maç.
beraber biten maç, evet öyleydi.
Yani 3 tane kaybın en azından çok büyük şanssızlıklarla olduğunu görüyoruz burada.
Kesinlikle katılıyorum buna. Çünkü
3 maçtaki kayıplara. Diğerlerini bir yana bırakalım. Sonuçta hani Trabzonspor yenebilir Bursaspor'u.
Türkiye'de, şunu çok samimi söylüyorum. Türkiye'de en çok gol pozisyonunu yaratan takım Bursaspor. Sayısız gol pozisyonu var. Pozisyon yaratıyor yani, üretiyor. Üretiyor. Zaman zaman da işte talihsizlikler yaşıyor. Berabere bitiyor maç mesela. Ama birçoğunda da galibiyetlerin ana nedeni bu, çok pozisyon bulup belki az sayıda değerlendiriyor bunları ama o da Türk futbolunun kısırlığından kaynaklanan bir şey belki. Ama pozisyon üretmesi o da Ertuğrul Sağlam ve işte oyuncuların becerilerinden kaynaklanan bir şey diye düşünüyorum.
Evet. Sonuç olarak Bursaspor 34 puanla Gençler Birliği deplasmanına gidecek. Gençler Birliği'nin şöyle iç saha karnesine bakarsak 7 maçta 3 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyeti var. 8 atmış, 7 yemiş. Sanki hem zor atıyor hem zor yiyor. Kısır bir maç olabilir mi? Nasıl bir maç bizi bekler?
Yok, ben yani Bursaspor'un inşallah ağır, yani kötü hava koşulları olmazsa iyi bir zeminde yumuşak İzmir diyorum, Karşıyaka maçına gitti aklım.
Gençler Birliği yine bekleyecek herhalde aslında. Biraz kar da bekleniyormuş sanki.
Biraz önce onu konuşuyorduk. Gençler Birliği yani kar yağışı falan böyle yoğun olmazsa güzel bir zeminde Gençler Birliği'nin işi daha zor diye düşünüyorum. Çünkü o zaman işte Batacan'ın, Ivan Ergiç'in, olursa İnsua'nın oyunu çok iyi force edecekler diye düşünüyorum. Yani Gençler Birliği'nin işi daha zor aslında.
Gençler Birliği bu yıl istediği sonuçları alamadı. Ama Galatasaray'ı yenmeyi başardı. Galatasaray'ı yenemeseydi çok daha kötü günler onları bekliyordu. Sanki biraz da Bursaspor açısından avantaj mı Gençler Birliği'nin Galatasaray'ı yenip Bursaspor karşısına çıkması?
Bursaspor'a iyi geldi. Kesinlikle avantaj. Ya çok o sonuç önemli değil. Ya Bursaspor bir yerlere doğru gidiyor. Yani rakibin ya o zaman Kasımpaşa'yı da yenmemesi lazım. Niye yendik? Öyle düşünmeyeceğiz. İşi dramatize etmeden bu oyun bir futbol oyunu. Güçlünün kazanacağı bir oyun olarak bakmak lazım. Bursaspor güçlü takım. Toplamda çok önemli bir takım. Geçen sene şampiyon. Bu sene işte namağlup kaç hafta gitti.
Kaybettiği puanlara baktığında çok olağan şeyler bunlar.
Şampiyonlar Ligi sürecinde en az kayıp oldu herhalde. Öyle değil mi?
Kesinlikle öyle oldu. Ben öyle düşünmüyorum. Yani Şampiyonlar Ligi tamam 3 kulvar falan etkiliyor takımı. Kadro zenginliğinde bunu tolere ediyorsun işte rotasyonlarla, şunlarla bunlarla ama takım oyununu hiç bozmadı ki Bursaspor. Takım disiplinden hiç kopmadı ki. Yani bakıyorsun kimi koyarsan koy. İşte Volkan Şen yok. Aradık mı biz Volkan Şen? Sercan oynamıyor. Arıyor muyuz? Takım galip geliyor. Turgay gidiyor. 2 tane atıyor. Yani takımın bir kere hücum hattında gole yönelik çok adam var. Bataca var, İvan Ergiç var, işte Turgay var, Ozan İpek var, ki İsmail Aktan var. Kimi koyarsan koy aynı şablonda oynuyor. Öyle olunca da ben zenginlik olarak görüyorum. Yani birinin eksikliği diğerinin tamamlaması çok olumlu gibi geliyor bana. Kaldı ki ciddi eleştirilere rağmen işte sezon başı yapılan yabancı transferler hatalı, hatalı, hatalı hep bunu konuşa konuşa bile ne kadar hatalı olursa olsun işte ikinci sırada takım. Demek ki toplamda baktığında çok da fazla hata yokmuş gibi gözüküyor. Bir iki oyuncunun dışında takımın parçası olma yolunda mesafe kat etti mesela Svensson, Insua. Tamam belki geç takımın parçası oldular ama oldular. 16. haftaya geldik.
Ülke değiştiriyorsunuz, bambaşka bir ortama geliyorsunuz.
Evet yani bütün bu faktörleri düşündüğünde
Özellikle Insua bir sakatlık geçirdi hazırlık döneminde.
sezon başında evet.
Yani o 1-2 ay geriye atabilir futbolcu. Son derece doğal. Insua'nın kalitesini kimse tartışmıyor zaten.
Evet, Ertuğrul Sağlam da ısrarla işte biraz daha bekleyin.
Kariyeri belli.
Daha önce Hüseyin Cimşir için de aynı şeyleri söylüyordunuz. Bataca için bu kadar kısa adamdan topçu mu olur deniyordu ama bugün Bataca vazgeçilmez, hep aradığımız bir adam. Haklı yani. Ertuğrul Sağlam'ın söylemleri yavaş yavaş doğruluyor bütün bunları. Bence Insua da Svensson da takımın parçası olma yolunda, ezber oynama yolunda mesafe kat ettiler diye düşünüyorum. Onun için 3 dalda da mücadele etmesi çok ciddi etkilemedi diye bakıyorum.
Evet. Bursaspor hep söylüyoruz saha içinde dengeli oynuyor. Dengeli futbol Bursa veya deplasman fark etmiyor. Şu an 16. hafta itibariyle hem iç saha karnesi hem deplasman karnesi aynı. 5 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet. 5 <laughs> galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet. Deplasmanda 16 atıyor, 4 yiyor. Bursa'da 11 atıyor, 7 yiyor. Yani deplasmanda biraz daha başarılı görünüyor çünkü sadece 4 gol yemişsiniz 8 maçta. Yani her iki maçta bir gol. İki maç oynuyorsunuz, bir gol yiyorsunuz. Muhteşem bir deplasman karnesi görünüyor.
İşte gol sayısına göre maç sayısına baktığında neredeyse maç başına 1.7 gol falan geliyor.
Evet.
2'ye yakın golü var yani.
Evet.
Bu da çok önemli. Ve o zaman bizim söylemlerimizin doğru olduğu ortaya çıkıyor. Gol pozisyonu çok yaratıyor. Birkaç tanesi tıklayınca da gol oluyor zaten.
Yarışta Trabzonspor en önemli rakip. Nasıl görüyorsunuz? Nasıl bir şampiyonluk yarışı?
Bak burada şöyle görüyorum bak. Birkaç programdır finalde de söylüyorum bunu. Yani şampiyonluk sadece Özlüce tesislerinden çıkmaz. Veya Vakıfköy tesislerinden çıkmaz. Şampiyonluğu bir kent istemesi lazım. Bak koca kent istemesi lazım. Hatta kentin dışında Marmara'daki işte Bursa'ya sempatizan olanlar da istemesi lazım. Bunu da Söylemesi, yani söylemek ne demek? Hem ifade etmesi hem de bunu işte bir şeyle, bir objeyle ortaya koyması lazım. Nedir? İşte kentin önemli ana asfaltlarında, ana arterlerinde bayrakları asarak veya kentin en yoğun olduğu bölgelerde, çarşılarda bu bayrakları ortaya çıkararak. Kent bunu tartışırsa, arzusunu, isteğini gösterirse takımı tetikler. Geçen sene böyle değildi. Geçen sene koca bir kent uyandı. Bir sinerji yaratıldı. Bak bu sene böyle bir sinerji yok. Ha, Trabzon'da var. Trabzon'da, bırak Trabzon'u, koca Karadeniz'de var Trabzonspor için. Onun için sanki Trabzonspor daha iyi takım, daha iyi oyunculara sahip. İşte bu yıl ligi kesinlikle şampiyon olarak bitirecekmiş gibi bir anlayış doğdu. Onu doğuran ne biliyor musun işte?
Bir rüzgar.
O rüzgar işte, o rüzgar.
Bir rüzgar mı var diyorsun?
Yani bir kentin istemesi, bir bölgenin istemesi. Ben bu sene bu takımın ikinci sıraya gelmesinin bütün başarısı teknik heyet ve futbolculara bağlıyorum. Kent falan bir şey yapmıyor. Kent sadece izleyiciler gelip takip ediyorlar statta. Taraftarını gösteriyor ama stadın dışında hiçbir hareket yok. Aslında stadın dışına da taşmalı bu. Yani futbolcu atıyorum işte AVM'ye gidiyor. Birilerinin önüne geçip sizi tebrik ederiz, kutlarız, harikasınız. Bu sene de şampiyon olacaksınız. Hep tetiklemesi lazım. Yani psikolojik ve sosyolojik faktörler de devreye girmesi lazım. Ama bu yıl maalesef bu sanki üzeri örtülmüş bir alev topu gibi kapanmış. Yani biraz eşelesen çıkacakmış gibi geliyor.
Sadece Özlüce'ye, tesislere havale edilmiş gibi.
Kesinlikle öyle olmuş.
Öyle mi? Şu sınırlar içerisinde.
Bunun biraz daha yayılması lazım. İşte okullara yayılması lazım.
Sebep nedir? Hani şampiyonluk sonrası çok fazla bir rehavet mi oldu? Nasıl oldu? Artık kupamız geldi.
Aslında kentin sosyolojik yapısından kaynaklanıyor. Yani rehavet değil. Evet biz şampiyon olduk. Bütün hedefimiz buydu. Bitti. Bitmedi ya. Lig yine oynanıyor. Seneye bir daha oynanacak. Ondan sonra bir daha var. Yani artık bunun bu şekilde görülmesi lazım. Eğer takımın iyiyse her sene şampiyon ol. Her sene ilk üç için oyna. İlk üç takım için oyna. Yani ilk üçün niçin söylüyorum? İşte UEFA'ya git. İkinci ol. Şampiyonlar Ligi'nde ön eleme oyna. Oradan gene UEFA'ya git. Yani mutlaka kendi ülke sınırlarının dışına git. Gitmek için de ne yapacaksın? Ya Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu olacaksın ya da ilk üç takımın arasına gireceksin. Ha, bu takım bu kadar güçlü. Bunları yapabilecek gücü var. Ya biraz da sen tetikleyeceksin. Kent olarak sen de devreye gireceksin.
Şöyle bir durum söz konusu. Sanıyorum bir profesör söylüyordu. Bir filmde seyretmiştim ben. Hayatta en büyük hedefinizin gerçekten ulaşılmaz bir hedef olması gerekiyor. Ulaşılabilir bir hedef koyarsanız o hedefe ulaştıktan sonra mutsuzluk sizi bekliyor diyor. Demek ki şampiyonluk ulaşılabilir bir hedef. Siz sadece tek şampiyonluk hedefini önünüze koyar, taraftar olarak söylüyorum. Bunu artık doygunluk olarak görürseniz işte mutsuzluk sizi bekliyor o zaman. Sadece tek kupa.
Kesinlikle. Kesinlikle. Neden eleştiriliyor?
Ulaşılmaz bir hedef koyacaksınız. Yani ulaşılması çok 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 zor bir hedef koyacaksınız ki sürekli o hedef için çalışasınız.
Şimdi bak. Hayır. Aynen katılıyorum.
Yani katkı olsun diye söyleyeceğim buna. Şimdi şampiyon oldu takım. Beğenmiyoruz şimdi bazı maçlarda. Eleştiriyoruz. Takımı eleştiriyoruz ya. İkinci sırada takım. Bir de bazen yerden yere vuruyoruz. Ya takım ikinci sırada. Neyini yerden yere vuruyorsun yani? Toplamda bir yere gelmiş. Yani senin sezon başı hedefleyeceğin yerde duruyor zaten takım. Ha diyoruz ki iyi olması için eleştiriyoruz, tenkit ediyoruz falan. Ha kentin çekilmesi de ya geçen seneden daha başarılı değil. Nasıl değil ya? Geçen seneyi egale etmiş. Geçen sene 4 mağlubiyeti var 16 maçta.
İşte rakamlar ortada.
Bu sene 2 mağlubiyeti var. Bir kere artı 2 düşmüş. Eksiye düşmüş. Mağlubiyet sayısı azalmış. Attığı gol sayısı biraz altta kalmış ama neticede bu takımın beraberlik sayısı belli. Galibiyet sayısı belli. Değil mi? Daha iyi bir yerde. Takım daha güçlü geçen seneden. Daha deneyimli. Daha çok ezber oynuyor. Ezberleri çoğalmış.
Mali bakımdan da daha güçlenmiş bir Bursaspor.
Ekonomik olarak daha güçlü. Kasasında parası var. Daha gelecek paraları var. Daha ne? Daha ne istiyorsun? Daha ne istiyorsun? Doğru söylüyorsun. Yani hedefleri daha yüksek tutmak lazım. Kenti de bu işin içine koymak lazım. Geçen sene Ertuğrul Sağlam da bu anlamda çok ciddi söylemleriyle kenti hareketlendiren ifadeleriyle bir bütünleşmişti kentle ama bu sene bir şey var. Bir yerde bir eksiklik var. Yani kent
Acaba diyorum devre arası transferleri biraz tetikleyici olabilir mi?
olabilir.
Bursaspor'un ve taraftarının gurur duyacağı oyuncular alacağız dedi Ertuğrul Sağlam. Bu bir tetikleyici bir şey olabilir mi?
Olabilir. Bunun bence tekrar tekrar söylenmesi lazım.
Ateşlenebilir mi?
Ve hedefin mutlaka ifade edilmesi lazım. Trabzon 5 puan fark önde olabilir. Biz şampiyonluğa oynuyoruz. Bu seneyi de işte şampiyon olarak bitirmekle ilgili müthiş bir şeyimiz var. Bunu tekrar tekrar ifade etmesi lazım. Ama maalesef bir de teknik adamlar veya yönetimler bu konuda hep şu yöntemi kullanıyorlar. Biz maç maç bakacağız. Ya tabii ki maç maç bakacaksın. Yani tabii ki sen bir önceki sonraki maçı düşüneceksin ama toplamda hedefin Şampiyonlar Ligi'ne katılmak veya işte UEFA'ya katılmak. Bunu koy. Başından itibaren çok söyle bunu. Ha bunun için de size ihtiyacım var. Kent olarak tetikleyin bizi. Öyle bir sinerji yaratın. Geçen sene hatırlasana binlerce insan her hafta antrenmana geliyordu buraya. Birçok sivil toplum örgütü, ben hatırlıyorum sendikalar geldi ya. Sendikanın ne işi var futbol kulübünde? Bütün Türk İş'e bağlı sendikalar, başkanları ve yönetimleriyle buraya geldiler. Neden? Çünkü kentin ortak değeri, ortak kültürü Bursaspor. Bu şehirde bir tane takım var. Bu takım bir yerlere gidiyorsa her kent bu takımın parçası olarak hissediyor kendini. Kendinden bir şey görüyor çünkü orada. Bir başarı var. Sadece başarı varken gelme. Başarıya giden yolda da bu katkıyı koy. Ha, koyması için de birilerinin bir şeyler söylemesi lazım. Kentin işte yerel idare başkanları söyleyebilir. Kentin Oda başkanları söyleyebilir. Sivil toplum örgütleri başkanları söyleyebilir. Bunu
Bu cuma akşamı bir şeyler söylenir mi Ankara'da şampiyonluk gecesinde?
kesinlikle söylenir. O da mesela yıllardır yapıyor fan kulüp. Onları da kutlamak lazım. Ankara'daki Bursaları bir araya getiriyor. Başkentten Bursa esintisi yayılıyor Türkiye'ye.
Bu yıl farklı bir anlam taşıyacak tabii.
Söylenebilir tabii. Çok kesinlikle taşıyacak. İşte aslında orada medyanın çok iyi kullanılması lazım. Ya her şey pazarlama. Yani siz tüketicinize ürününüzü nasıl iyi pazarlarsanız o kadar çok etkili olur. Ya pazarlama konusunda da geçen sene amatörce bile yapılsa çok ciddi etkiler yaratıldı ama bu sene maalesef sönük. Bunun daha iyi pazarlanması lazım.
Ankaragücü'nü konuşalım isterseniz biraz da programımızın sonunda. 23 futbolcunun serbest kalabileceği konuşuluyor. Ödemeleri belli bir süre verilmiş. O süreye kadar yapılmazsa ki büyük ihtimal yapılmayacak bu durumda. 23 futbolcu ve çoğu da iyi futbolcular, başarılı futbolcular, özellikle Ankaragücü'nün yabancıları herkesin iştahla baktığı futbolcular aslında. Ankaragücü böyle bir kötü bir olay yaşar mı? Nasıl görüyorsunuz? Bir genel kurulu iptali sonrasında
Bak Ahmet Gökçek'in son açıklaması, biz toplanıyoruz işte üst kurul olarak aday olmayacağız gibi bir açıklamada bulundu. Pazartesi'den sonra da işte birçok hemen hemen tamamına futbolcuların serbest kalacağını söyledi ama hangi kriterlere göre serbest kalacak? Hangi yönetmelik maddelerine göre serbest kalacak? O konuda açık bir madde yok, açık bir ifade yok. Acaba paralarını alamadılar, federasyon her başvuran mı serbest kalıyor? Yoksa kulübün işte kayyuma da devre olmadı ama değil mi?
otomatikman mı? Kayyum kararı yok.
Genel kurul iptal edildi. İşte orada bir yönetim belirlenecek. Mutlaka bir kayyum gelecek oraya. Aslında onların şeyi devam ediyor. Orada nasıl toparlanır? Oradaki teknik heyet veya
Tabii şu an Yargıtay süreci var daha bu davanın.
bir de o karar çıkacak. Kısa sürede çıkması lazım bunların. Ama dediğin doğru. Birçok futbol kulübünün teknik adamının iştahı kabarmıştır. Çünkü çok özel futbolcuları var Ankaragücü'nün. İşte demin de konuştuk program başlamadan önce. Sestak diye. Alman disiplinini hep üzerinde yaşayan çok önemli bir oyuncu. Güven diye müthiş bir oyuncu var. Her takımda görmek istediğimiz oyuncu tipi. Bilmiyorum tabii bizim Bursaspor'un teknik heyeti yönetimi de orayı mercek altına almış, bakıyor, gelişmeleri takip ediyordur. Ama aslında üzücü bir durum. Çünkü onlar 100. yılda şampiyonluk parolasıyla girdiler Ankaragücü. Türk futbolunun en renkli takımı, en iyi takımlarından bir tanesi. Çok köklü geçmişi olan bir takım. Yani inşallah kaos yaratılmaz da düzelir, ligde yerine devam eder. Futbolcularıyla devam eder. Öyle bakmak lazım. Pozitif düşünce.
Yani yönetim bazında yaşanan çekişme takıma son derece zarar veriyor. Taraftar zaten otomatikman zarar vermiş oluyor. Yani bir takım nasıl bir takım izleyeceği şu an bilinmiyor Ankaragücü'nde. Taraftar ikinci yarı gidecek, ben oraya oturacak ama nasıl bir Ankaragücü olacak? Kim oynayacak? Yönetimi kim olacak?
Kaldı ki ben Ümit Özat'tan en son oynadığı işte 2-1 biten Fenerbahçe maçı sonrası açıklamalarını dinledim. 8'e yakın 22 yaş altı futbolcum var. Yani bir de Ankaragücü'ne kazandırdığı genç değerler de var aslında Ümit'in.
Kaldı ki bunlar işte 10 aydır paralarını alamayan futbolcular. Bak o takım nasıl motive olmuş Fenerbahçe'yi yeniyor. Yani düşün ki 10 aydır parasını alamayan futbolcular bunlar. Yani evet oradaki <laughs> yani hepsi düşün o takımdaki her birey ve buna rağmen de müthiş bir oyun oynadılar 90 dakika.
Sadece futbolcular değil, çaycılar bile paralarını alamıyor.
Çok keyif verdiler yani izleyenlere.
Umarız bu kaos atlatılır.
Biter.
Çünkü Ankara Gücü'ne bu ligin ihtiyaç var.
Yani kendi içlerinde kesinlikle var.
Hakikaten bu ligin ihtiyacı var.
Kesinlikle var. Olmazsa olmazlarından bir tanesi Ankaragücü. Ben şaşırıyorum ya orada Melih Gökçek, işte oğlu Ahmet Gökçek çok ciddi hedeflerle geldiler oraya. 100. yılda Ankaragücü'nün şampiyonluğuyla ilgili geldiler. Orada paraları ödenebilir mesajı veriliyor ama işte bir şey var demek ki, içeride bir kaos var. Yoksa para kaygısı olmayacak bir takım. Yani oradaki yöneticilerin şu mesajı var.
Yöneticilere bayağı bir alacak var.
Bu paraları biz verebilirdik ama işte çeşitli mahkemeler var. İşte onları bekliyoruz falan gibi açıklama var. Yoksa onlar sonuçlansa hemen paralarını alacak belki de. Böyle de bir beklenti de var.
Evet. Bayağı bir gündemi meşgul edecek gibi duruyor Ankaragücü.
Evet, bizim Türkiye'de maalesef bir de bu FIFA sertifikalı menajerler konuştu biliyorsun. Bu hafta içinde toplandı. Futbol Federasyonu topladı onları.
Evet, federasyonda toplantı vardı.
Yani FIFA sertifikası olmayan menajerlere bağlı futbolcular artık FIFA sertifikası olan menajerlere doğru dönsünler. Vekaletlerini azletsinler gibi mesajlar oldu. Çünkü FIFA nezdinde Türkiye Futbol Federasyonu küçük düşüyor. Türkiye Futbol Federasyonu nezdinde de bu tür kulüp oyuncularının işte sertifikasız menajerlerle işi yürütmesi federasyon nezdinde küçük düşüyor. Aslında bunların da toparlanması lazım. Madem ki FIFA'nın 208. ülkesi olduk. FIFA kriterleri neyse, yazılı kuralları neyse onlara yavaş yavaş da uymamız lazım. Hani nasıl sporda kesinlikle hem futbolculara
Futbolculara görev düşüyor burada. Futbolcu filanca benim menajerim dedim, kulübün yapacağı bir şey yok. Onunla görüşün dediği zaman kulüp kalkıp da ondan belge bir şey isteyemez.
yok da ama hani kulüpler de bu konuda öğütlerde bulunabilirler.
Futbolcuların buna dikkat etmesi lazım.
Kendi bünyesindeki futbolcular için en azından bu konuda bir iç çalışma yapılabilir diye düşünüyorum. Neden söylüyorum bunu? Yani eğer kurumsal bir yapı varsa, FIFA'da uluslararası dünyanın en büyük organizasyonun başıysa, UEFA'da öyleyse, üye ülkeysek biz, Türk futbolunun da kalkınmasını da istiyorsak ki her geçen yıl daha da üste doğru giden bir ülke. Neyse Avrupa'nın 6. 5. ligi diye tartışılıyor Türkiye Ligi. O zaman biz o yazılı kurallara da hem taraftar hem futbol hem işte kulüpler nezdinde de uymamız lazım. Kaldı ki çok katı kuralları var. Ha ülke opsiyon alıyor FIFA'dan. Ama biz 2 yıl daha işte süre istiyoruz, 3 yıl daha süre istiyoruz.
Anca entegre olabileceğiz diye.
İşte bilançolar şunlar bunlarla ilgili. Şimdi yaparsak birçok Süper Lig takımı küme düşmek zorunda kalır. Çünkü statü çok ağır. Statüye baktığında şu anda bütün kulüplerin kayıtları incelense kalmıyor yani.
4-5 takım kalıyor herhalde ligde.
O zaman bunların hepsinin yavaş yavaş kuralların içine girmesi lazım. Yani kurumsal yapının bütün takımlara gelmesi lazım. Tamam 3 yıl olsun ama 3 yıl sonra da tertemiz Türkiye'de tiyatroya gider gibi maçın izlendiği, Ne bileyim sinemaya gider gibi o tatta insanlar eşini, çocuğunu, anasını, babasını alıp izlediği maçlar, stadyumlar.
Evet, stadyumların düzelmesi. Hatta bence Bank Asya Lig ekiplerinin bile Süper Lig'le aynı kriterleri uygulaması gerekiyor.
Kesinlikle.
Çünkü hepsi aday. Süper Lig adayı der.
Kesinlikle. Yani bütün futbol takım, yani profesyonel takımlar için söylüyoruz bunları.
Çıktıktan sonra bakıyorsunuz stadyumu yapılmamış. Çıktıktan sonra bakıyorsunuz inşaat yapıyor. Bilmem. Taraftar gidemiyor.
Neden bizim ülkemizde böyle olsun?
Öyle değil mi?
Neden olsun ya bizim ülkemizde böyle? Biz niye hep ülkemizin eksiklerini konuşuyoruz ya? Niye tam olmuyoruz? Tam olalım. Hayır, bu tam olmamaktan kimin menfaati var? Kimin menfaati var? Bir de öyle bak. Bir sürü saçma sapan araya gelen insanların menfaati var. Yani doğru iş yapan, akademik kariyeri olan, doğru insanların menfaati yok. İnan hep onlar zarar görüyor. O zaman gir kuralların içine. Onlar da defolup gitsinler. Bir de böyle bakmak lazım hadise.
Evet. Evet. Teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınıza. Yine bekliyoruz stüdyomuza diyelim Sayın Vural.
Sağ ol sevgili Vedat'ım. Her zaman.
Bursaspor TV ekranlarında bir futbol gündeminin daha sonuna geldik. Bir başka yayında yine sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.